Şu B R N yüz sekseni biraz daha upgrade'leyebilir miyim acaba? Aha. Helal lan. Dedektörü upgrade'leyelim. Böyle dedektör var. Onun bir üstü Grizzly mi? Aynen. Aha Grizzly. Hadi. Yaptık. Bakalım dedektörümüz nasıl? Çok güzel. Ya şu animasyonları kim yapıyor ya? İnanılmaz bir şey gerçekten. Bir oyun bu kadar güzel olmamalı ya. Şimdi Outskirts'e gideyim ben. Tamam, şimdi ne yapacağım ben? Strelok'la mı konuşayım? Strelok, kral. Eidolon'la fightlayacağız. Top Secret. Burada değil mi? Görev. İki görev için gidiyoruz oraya şimdi. Peki önce şu sağdakini yapalım. Çekilin gençler. Baksana adam füzeyle geziyor. Vaska. Vaska ve Yaşa. Aha geliyor. Biz geçen sefer bunu öldüremedik. Oo. Oo öldü. Diğeri de orada. O üç taneler ya. Üç taneler. Bir adam öldü bile. Yok böyle olmayacak. Ha orada. Tam iki tanesini öldürdük. Evet. Tamamdır. Evet şimdi bakalım bunlardan ne çıkacak. Aha. Kimera şeysi. Oo. Üf. Bu var ya çok muazzam bir şey oldu ha. Dur dur dur. Bak Kimera kalbi de düştü. yüzde yetmiş altı ama abi çok iyi ya. Stamina recovery veriyor. Taşıdığım ağırlık artı on beş kilo. Bak yüzde yüz çıksaymış artı yirmi kilo olacakmış. Çok nadir düşüyor bunlar ha. Lan o benim adam. Benim adammış.
I need to reload.
Uf. Vaska ne füze atıyorsun la. At bakayım bir daha. Oo. Vaska bir daha at Vaska. Bunlar bayağı kalabalık ya.
Adamsın Vaska. Vaska füzeyi Yaşa'dan daha etkili kullanıyor. Veteran olduğu için herhalde. Ya diken tellerden geçmiyor füze. Yok, ölmüş bizden biri ya. Kim öldü? Yaşa. Füzeci Yaşa öldü arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Allah rahmet eylesin artık. Ee, onun yerine yeni birisini bulmaya çalışacağız. Bizi buraya kadar getirdi. Sağ olsun. Füzeci Yaşa. Son zamanlarda performans düşüklüğü yaşıyordu. Belliydi bir şeyler olacağı. Vaska'yı görüyorsunuz. Lan üzüldüm ha. Öldü adam. Yanımıza yeni birini alacağız. Baksana bir sürü silah lootlamış. Karışıyordu bunun silahları. Oğlum bu daha manyak ha. Bu, bu daha psikopat çıktı Yaşa'dan. Vaska. Burayı artık basmamız lazım.
Drop that motherfucker!
Var mı daha? Yok herhalde. Yine de bir emin olalım. Şöyle. Evet, Riverport'a geldik. Cafe Pripyat oldukça ikonik bir yer. Oyundaki en iğrenç laboratuvarlardan birisine ineceğiz. Ah be Yaşa. Burada mı ölecektin? Riverport sana mezar mı olacaktı? Yaşa. Hayatını yaşayamadan öldü. Bak şurası Stalker ikide yok mesela. Olsun isterdim yani. Bayağı aradım bulamadım. Orası da çok acayip bir yer. Zombize kızmış. Öyle diyor Mantis. Caustic Mantis. Monolitler üst katlarda yatıyor şu an. Biz yukarıya çıkınca saldırıya başlayacaklar.
Frag out! Reloading!
İyi vurdum onu. Gelip dipçikle ağzıma vuruyor ya.
I need to reload.
Benim eleman nerede? Ha, benim adammış lan. İyi ki ıskaladım ha.
Bizimki tarayarak öldürüyor ha. Füzeyi bıraktı. Bunları indirmiş. Milletin içinden geçti ha. Herkesi öldürdü. Aa, füzeyi çekti gene. Bunu ne yaptın la sen? Mahvetti la herkesi. Binayı taradı geçti. Mörkler böyle işte ya. Yanına alıyorsun ve hayvan gibi kill alıyor. Şunu bir çalıştırayım ben. Evet. Jeneratörü çalıştırdık. Laboratuvara ineceğiz. Bakın kapı açılmış. Laboratuvar açılıyor. Açıldı. Eleman da gelemiyor. Ya bir süre sonra füzeden başka şeylere geçiyorlar ha. Burada dokümanlar var. Yanlış bir şey almak istemiyorum. Tamam. Updated diyor. X sekiz documents. Ya şimdi bundan üç tane oluyordu. Bu üçünü istiyordu. iki bin beş, iki bin beş. Şunu bir deneyelim. Tamam. Bir tane daha vardı. İkisi burada, biri başka bir yerde miydi? Galiba öyleydi ya.
Take this, you motherfuckers! Reloading.
Bir tane mi? Bir kaydedip deneyelim, bir şey olacak mı? Yok abi, hiçbir şey olmadı. Aa pardon, oradaydı. Tamam tamam hatırladım. Hemen alıp çıkmam lazım. Evet evet burada. Eyvah geliyor. Evet tamam, buradan çıkabiliriz artık. Pripyat sokakları. Benim adamımı öldürüyor. Nerede? O adam master'mış. Aa, böyle birisi gelse benimle harika olurdu. Exoskeleton'ı eline de füzeyi vereceğiz. Terminator gibi gezecek. Kaç tane görev almışım ben bundan ya? Üç tane görev verdim. Baksana. Aha, Strelok burada.
До хаты целый день топать, я ж не доживу.
Yaptım.
Вцепился я в бутылку как дитё. Мое это да еле сделал, не идет.
Ha, bunlar da yardım edeceğiz evet.
Горло как тисками сдавило. Перед глазами круги уже.
Слушаю.
Bir de bu.
Так вот, ну значит, глотнул, тут-то меня отпустило.
Tamam, bunun görevini yaptık herhalde.
Aa, geliyor. Yok, gelmiyor. Fightlıyor orada. Köpeklerle fightlıyor.
Take this, you motherfuckers! Throwing frag!
Oo. Hangi birinizle uğraşayım? Hangi birinizle? Evet, önce şuradaki snokları halledelim. Kötü anda salça oldular.
Damn it!
Controller daha var.
Reloading!
O bize doğru mu geliyor? Evet.
Frag out!
Nerede o? Gördüm.
Reloading!
Poltergeist var lan. Hadi. Çak bir tane daha. Oo. Zordu. Aha. Pseudo Giant Hide düştü. Rupture Resistance yüzde on beş, Ballistic yüzde on beş veriyor. Maksimum halinde şimdi alınca yüzde kaç olacak bilmiyorum. Bir de gözü düştü.
Остались тут стаи.
Bunlara we are ready, let's go diyeceğiz ama şuradan Pripyat'a geçip şu stash'lere bakayım, bir de göreve bakayım.
Ну точно звери.
Pripyat'a gelir gelmez it köpek bizi karşılıyor. Evet, patlama oldu, ben de duydum bak. Baska da soruyor benim yanımdaki. Na, na- nasıl bir oyunda böyle bir şey olabiliyor ya? Patlama oluyor, adam duyuyor, ben de duyuyorum. İkimiz de sorguluyoruz ne olduğunu. Çok hızlı gelmiyor mu?
Hybrid Armored Suit. Base cost'u yetmiş üç bin. Bunun elli üç bin. Alıyoruz, tamir edip kullanacağız. Ve Expert Tool verdi. on sekiz kilo. Ne kadar geçti bunun ağırlığını? Tamam. Yürüyebiliyor hala. İşte yanında adam taşımanın iyi yanı, ona taşıyacak bir şeyler de verebiliyorsun yani. Vaska doğru diyor ya. Ufku görebiliyorsan hava güzeldir. Hmm, Pripyat meydanı. Buraya kimi gömmüşler acaba? Önemli birisi olsa gerek. Oba. Ne oluyor? Füzeci mi var orada? Gel. Orada füzeci var, evet. Kayıt aldığım an öldüm. Demek ki şuradan biri gelecek hemen. Evet. Tamam. Aa, füzeci. Nereden atıyorlar la?
God fucking damn it, I'm empty! I need to be patched up.
Ne oluyor? Birisi el bombası atmış.
One down.
Bu hedefimizdi. Füze çıkacak mı? Dur onu sona bırakayım. Heyecanlı olsun. Önce diğerlerini bir lootlayalım. Füze işte bu. R P G yedi. Oo, Pseudo Giant ölmüş burada. Bu patlama oymuş. Hani patlama duymuştuk ya. Pseudo Giant'mış o. Evet. Allah sakır kalbi. Al. Hah, bir de bir şey istiyor mu? Expert Tools. Onu da al. Eyvallah. Mechanized Warfare. Achievement aldık. Yaşa ölmeseydi iki füzeyle gidecektik ha. Neden öldün Yaşa? Beni niye yalnız bıraktın? Parçalarından alalım yüzde yüz olanlar. Kıyafeti değişme vakti gelmişti. yüzde yüz yaptık. Chemical ve Burn Resistance ve Belt Slot hariç elimdekinden iyi. Ballistic Resistance kullan. İyi. Nasılsa kullanacağız yani. Upgrade'ini yapalım biraz. Okuyup öğrenelim hadi. Tamam bak bunu aldık. Bunu aldık. Bir de bunu aldık. Diğerleriyle uğraşmama gerek yok. Svarog dedektör yapalım ya. Kapasitör ve transistör lazım. yirmi yedi bin ruble verip aldım. Şimdi parçalama zamanı. Bu arada artifactleri de birleştirip daha iyisini yapabilirim ya. Şeyden artifact melter alıp.
Sanki negatif yanlarını da alıyoruz şu an ya. Bu şey iyi değil galiba. Kesmiyor onları yani. Artı beş kilo da ağırlık taşıyabileceğiz bu şekilde. Bu zırh iyi oldu ha. Hem çatışmalar için iyi hem de anomaliler için iyi. Hibrit diyor zaten. Abi yanıma adam bulmam lazım ya. Çok acil. Şimdi şu artifactlerin hepsini bir alayım ben. Ya benim kesinlikle Sakharov'a bir uğramam lazım. Niye? Çünkü ya elimdeki artifactleri Artifact Melter'ın şeyini arttırmak için eriteceğim. Ya da ondan Artifact Melter satın alacağım. Ya kesin gitmem lazım. Device'larda şey yok. Yani o artifactleri koyduğumuz alet var ya. Onların en iyisini almam lazım. Abi şuna baksana, bu çok iyi. Volat Emerald. Bilgi nasıl yapıldığı ile ilgili. Yoksa yapamayacağız yani. Hadi bak senin için görev yaptım. Yanıma gel ya. Üf. Bir de Legend bu adam. Legend birisi yanında olsa var ya. Alınım olurken bir Sovyet sigarası tüttürmeyelim mi?
Tired of this shit.
Alex Red. Professional. Benimle gelmek ister misin? Alex. Alex'i de aldık yanımıza. Gel bakalım Alex. Kediyi öldürürken bana yardım ettiğin için teşekkür ederim. Bir mutant daha varmış. Sevgili Alex gel bakalım. Al sana füze. Şimdi ikisinde de füze var. Evet, epey görev yaptık. Yantar'a gidiyoruz. üç mörk yola çıktık. Sabah altı. İkisinde füze var. Ama bazen füze, bazen de kendi üstlerinde olan silah neyse biz onu ellerine alana kadar göremiyoruz. Onu kullanıyorlar. Hadi gençler, fightlayın. Oğlum öleyim diye mi uğraşıyorsunuz? Oo, dedektöre bak. Değiştirmişler ha dedektörü. Böyle değildi. Bak bir daha açıyoruz. Görüyor musunuz? Alttaki o küçük yer kapanıyor, sonra geri açılıyor bak. Süper. Hatta şöyle bir artifact var mı acaba? Bir deneyelim bunu hemen.
Oğlum daha sabahtan bu hale geldik. Hadi gençler fightlayın. E ben ekolojistlerle kötü durumdaysam Sakarov'la nasıl görüşeceğim?
I need to be
Oğlum benim adamımı öldürdü. Onun füzesini aldı sıkıyor bak. Nasıl bir saçmalık? Bir gariplik var. Yok, füzeyi almış sıkıyor. Evet, niye fightlamıyorlar? Bayağı ekolojistlerle düşmanız bu arada. Profesör Kruglov benimle fightlayacak mı mesela? Vallahi fightlıyoruz ha. Hayır, profesörler de saldırıyor. Oğlum füzeyi vurun ağızlarına, hiç acımayın. Bu silahı da alalım. Aferin, patlatın onları. Füzeciler. Çek füzeni oğlum. Ekolojistlerle yoğun savaş halindeyiz şu an. Hiç beklemiyordum böyle olacağını. Ekolojist base'ine füzeli saldırı.
I need to reload.
Helal. Hadi Alex at füzeyi. Oo, ikisinde füze var. Tamam harika. Sen de git füzeyi at. At at at. E bu Sakharov. Sakarov'u öldürmememiz lazım. Sakarov'u öldürmeyin oğlum. Belki onları bayağı bir öldürürsek ceasefire ilan edilir. Yani kendimi bildim bileli hiç bu kadar ekolojist öldürmemiştim.
Damn it, I think they're still breathing.
Profesör Semenov da öldü. Oo, adamda Psi Helmet var. Calibrated. İki tane oldu. Demek ki ekolojistlere düşmezsen gelip ekolojistleri öldürüp Psi Helmet alabiliyorsun. Kalibre edilmiş. Bu oyuna işte var ya bir sürü şey öğrendik.
Oo, tam ağzından vurdu var ya. Clear Sky'lar falan da kaynadı yani. Yani Sakarov'la konuşmam lazım. Beklesek Sakarov gelir mi acaba? Kime saldırıyorsun?
Мужик, не стреляй! Хватит, не надо!
Şeye.
Oxide, Disciple nine. We've got hostile contact Мужик, не стреляй!
Sakarov'a saldır. Sakarov ölmüyor. Sakarov konuşacağım sadece, dur. Tamam. Vurma dur. Vurma oğlum dur. Şunu alayım bir.
Я до тебя доберусь!
Bir de şunu alayım.
Я без оружия! Не стреляй!
Ölüyor muyum bu arada? Evet evet yavaş yavaş canım gidiyor.
Watch your sectors. Maintain fire discipline.
Tamam. Sakarov'dan dayak yiye yiye satış yapacağız herhalde. Onu anladım. E bunun Vol ikisi Vol üçü nerede acaba? O adam ölmüyor ölmüyor. Boşuna uğraşmayın. Yoksa öldürdünüz mü lan? Ha, ignore the dead deseydim sadece füzeyi kullanacaktı. Ölüyor muymuş lan Sakarov? Vallahi ölmüş ya. E bunun yerine kimse geçecek mi dükkana? Dükkana bunun yerine birisi geçecekse ben okeyim. Geçmeyecekse save'i geri alacağız yani. Arkadaşlar save'i geri aldım. Çünkü Sakarov ölünce yerine başka kimse geçmiyormuş. Bu da onun dükkanını kullanamayacağımız anlamına geliyor. Bu da beraberinde birçok sorunu getiriyor. Gel buraya gel.
Хватит, не надо!
Tamam gel, bir iki tane vur tamam. Şunu ver.
Я без оружия!
Bir de şunu ver.
Не стреляй!
Tamam hadi tamam bak tekme mi attı o bana? Aldım. Aldım ve çıktım. Ha biz duty ile şey mi ilan etmiştik lan? Barış. Harbiden ha. Yanlışlıkla öldürdüm ya. Saldıracağım mı? Unuttum lan barış yaptığımızı.
Oh, he's hurting.
Nereden atıyor? Yukarıdan mı atıyor bu? Evet. Bir de bunlarla dövüştük şimdi ha. Dükkana tersten geldik.
Reloading.
Kilimi çalmadın değil mi? Evet Sultan.
И
Aa, Yantar'daki laboratuvara girmemi istiyor. Kötü oldu bu.
ты заваливай.
Direct hit.
Bunun bile animasyonunu yapmışlar. Peki şu manzaraya kaç puan veriyorsunuz? Ya bu demiryolu her zaman çok hoşuma gitmiştir. Başka kimler var aşağıda?
Keep on coming!
Buradan Army Warehouse'a direkt. Bak Stalker iki'de bu tarafa bir oasis koymuşlar. Buraya. Laboratuvar falan varmış. Bir yeraltı laboratuvarı. Oasis şöyle şuralarda bir yerde. Hatta tam şuraya mı denk geliyor acaba? Öyle bir şey yapmışlar.
I need to reload.
General Voronin orada yatıyor hala.
This one's finished.
Adam master'mış la bir de. Ee, gene yanlışlıkla duty'li birini vurdum herhalde.
Drop that motherfucker! Damn it, I think they're still breathing!
Daha fazla ortalığı karıştırmadan bir an önce gitmem lazım. Bir gidip gelsek bence unuturlar ha. Oo, sen de at. Iskaladılar. Oğlum beni emiyor lan Bloodsucker. Oh. Oho. Atacağınız bir tane füzeydi ya. Vallahi ekolojistleri mahvediyoruz ha.
<laughs> Look at this goddamn pussy!
Ha, duty ile tekrar tekrardan savaş haline geçtik.
Yani Sakharov'la olayı düzeltmenin başka bir yolu yok. Böyle. Böyle böyle adamları barışa zorlayacağız. Yani onları o kadar çok öldüreceğiz ki barışmak zorunda kalacaklar. Bu füzecilerle Eidolon'a gidince Eidolon hayatının şokunu yaşayacak. Hemen itemleri bir yerleştireyim. Üstümde hiç bu kadar çeşit peş olmamıştı gerçekten. Yani Merc olarak oynamak böyle bir şeymiş demek ki. Herkes öldürebiliyorsun. Hepsinin peşi var herhalde şu an üstümde. Üstümde ilk defa iki tane Psi Helmet var. Çok ilginç şeyler deneyimliyorum gerçekten. Artıyor mutant ne ya?